Thalric, eğer ölüm bile bir hükümdarı durduramazsa ona kim karşı koyabilir?
Mordekaiser'den mi bahsediyorsun? O çoktan tarihin derinliklerinde kaybolmadı mı?
İşte asıl mesele bu. Tarih onun adını unutturmaya çalıştı ama o geri döndü. Ve bu kez durdurulamaz bir güç olarak. Peki ya Runeterra onu durduramasaydı? Ya Mordekaiser dünyayı ele geçirseydi?
Ne olurdu? Kimse mi karşı koyamazdı?
Önce Noxus'u ele geçirirdi. Zaten içten içe çürümüş olan imparatorluğu yıkıp kendi karanlık düzenini kurardı. Sonra Demacia'ya yönelirdi. Büyüden nefret eden o asil savaşçılar onun karşısında çaresiz kalırdı. Ne Petriçite ne de inanç onu durdurabilirdi.
Ama Ionia, onların ruhani güçleri var.
Mordekaiser için ruh zincire vurulacak bir esirdir. Ionia'nın doğası ona direnir ama eninde sonunda boyun eğerdi. Targon bile göklerden inip ona karşı koyamazdı. Çünkü o artık bir insan değil, bir tanrıydı.
Peki ya Gölge Adalar? Orası zaten ölümün diyarı. Orada nasıl bir hüküm sürebilir ki?
Gölge Adalar onun için sadece bir başlangıç olurdu. Thresh ve Hecarim gibi varlıklar bile onun önünde diz çökmek zorunda kalırdı. Çünkü Mordekaiser sadece ölülerin değil, ölümün efendisi olurdu.
O zaman hiç umut yok mu?
Soru şu: Thalric, gerçekten umut var mıydı? Yoksa en başından beri bu kader kaçınılmaz mıydı?